Hadi başladık yerden yüksek.
Hayır Arda abi ya.
Önce yerden yüksek. Sarı kör mermi. Ne oynayacaksın Aden? Aden ne istiyorsun?
Biz beraber oynuyoruz.
Ha tamam. Aa, yerden yüksek oynayacak mı?
Aa, belki oynarım. Şunu bitireyim de oynarım.
Ne zaman geldin?
Bir de ben senin... Ben voleyboldan dönerken galiba senin öbür parka gittiğini gördüm.
Evet. Ben ebeyim. Oyna şimdi oyna. Bir az gelenlere öncelik vermem gerekiyor. Ben nasıl her gün geliyorum buraya. Rahat olun, daha yaz tatili gelmedi. Yaz tatilinde bol bol eğleneceğiz.
Arda ben şey alacağım, minigun.
Aa! Nasılsınız abla? Yerden çıkınca katılmak istemeyeceğim.
Allah belanı.
Ebe. Oyna Olcaycım hadi. Ebele Mina. Mina'ya ebe sayma. Kaç. Kaç ebesin Nazmi. Nazmi ebesin. Konsantre olun hadi.
Kime be?
Olcay ebe Olcay. Nereye abla? Oyuna devam.
Bu arada Arda abiye veremem imkansız.
Evet istersen. Ama belki izin veririm.
Bir kere ben seni ebelemiştim ama sen bayağı konuşmuştun.
Yani ben izin verirsem belki. Oynamıyor.
Ya ya. Arda abinin koluyla senin kolun eşdeğer değil. Pardon. 2 metre
Ahtapot koluyum ben.
Arda abi vücudundan fazla bölge koluna odaklanmış.
O ebe değil.
Yarım metre.
Bak Mina ebe olmasın, Mina bizim koruyucumuz olsun. Mina bizi koru. Tamam mı? Mina'nın sihirli güçleri var. Bizi koru. Mina benim koruyucum.
Gel gel hadi Emre.
Söyle.
Şimdi sen güvenli bir bölgeye git.
Aa! <laughs>
Tövbe estağfurullah.
O neydi? İçinden
Sakın ayrılma.
Mina. Tamam, bir tane sen ebelemeyeceğim.
Tamam.
Valla.
Ben koruyucuyum.
Evet.
Hayır.
Ebelemeye çalış biraz. Beni ebeleyemezsin, uğraşma.
Boşuna koşarsın. Olacak. Aa! Efendim.
Parkın her yeri lazerlerle kaplı.
Evet, gerçekten çok nazar var.
Bir şey yapamıyor. Dokunmak yok ki. Parkın her yeri lazerlerle kaplı.
Aa! He Arda, ben de çok yedim onu. Gir Arda abi.
Nasıl fake attım, nasıl fake Kime be?
Arda abi.
Evet.
Kime be?
Ben.
Aa, Arda abi de kolay. Gelsene be.
Ronaldo ebeleyebilir ben.
Çünkü ben koşmadım.
Arda abi çekil. <laughs> Korkuyorum.
Aa! Ben 10 kişi tek başıma yakaladım dün. Valla. Barkın diye. Barkın diye.
Terliğim kayıyor ya.
Burada Barkın diye bir çocuk var. Onun arkadaşları hepsini tek başıma yakaladım.
Benim böyle bir sorunum var.
Ebe. Değdim.
Parkın her yeri lazerlerle kaplı.
İnme, inme, inme. İnmesin. Zaten zor ebeledim. Çok zor ebeleniyor.
Zaten ben kim ebeleniyor zor? Ben mi?
Evet.
Ben zor ebeleniyorum. Alo. Koş. Bir de ben oynamıyorum.
Oynamıyor mu?
Ha, oynamıyorum. Mina Ranya. Koş. Arda bir kime be?
Miranda be, Miranda.
Değilim değilim.
Lili bir şey istiyor mu? Ya Miranda oynamıyor mu bir şey?
Arda bir saniye buraya ne yazmışlar onlara?
Ne oynayacaksın?
Normal şu an oynamıyorum. Birazdan oynayabilirim.
İyi ya böyle hadi ya böyle kıyamadım diyor.
Oynamıyorum ki. Oynamıyorum.
Arda abi, Arda abi,
Ben ebeleyim.
Arda gel gel.
Arda. Arda abi, Arda
Bu arada kaçman gerekiyor.
Oynuyorum.
abi. Hayır. Ebeledim orada. Çıktım bu arada.
Alın.
Gel. Ebe.
Arda abi topu bırak. Geliyorum, belki oynarım.
Gel.
Ebe. Ebe. Aa oturdum.
Koyu beni. Beni koyu.
Biraz kaçın ya.
Arda abi gel. Ebele.
Koş. Ebeledim.
Ne yaşadık lan? Oynuyor mu?
Dönerci mi? Birinin canı döner çekmiş. Çınar'da ebelemeye çalışın.
Benim canımda abur cubur.
Benim de ama pahalı olduğu için alamıyorum her gün. Eskiden 1 liraya bir bisküvi alıyordum.
Evet abi.
Şimdi 6 liraya bir bisküvi alıyorum.
Asana. Tamam.
Sen de mi oynayacaksın? Oynayacağın zaman ailenden izin al gel, tamam mı? Dey artık.
Abi benim Arda.
Kaç? Ya kaç biraz. Biraz çok sinirliyim şu anda, çok. Aşırı sinirliyim.
Arda abi selamünaleyküm.
Aşırı sinirliyim. Çünkü yakalayamadım. Oynanacaksan izin al.
Arda abi gel.
Değdim. Oh değdim. Ya bile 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 bile. Gitme ya.
Eve gideceğiz. Saatimiz geldi. Seviyorum seni abi.
Evet.
Bir dakika biraz daha oynayalım mı?
Vallahi şimdi saatimiz geldi.
Bak yapmamı istediğim şey mi? Devam edelim mi?
Ha?
Devam edelim mi? Bir tur daha koşmak istiyor musunuz?
Tamam bir tur daha.
Değdim ebe. Yeah.
Ne?
Olcay sayılmıyor Nazmi ebe. Şaka şaka sana beş.
Gel beni eve.
Arda abi yapma ama.
Ebelemeye çalış ya.
Ebeleme mi çalışıyor? Geç kaç.
Arda abi. Arda abi. Arda abi.
Biz yerden sık oynuyoruz. Spor yapmamız lazım.
Arda abi yerdeyim.
Oyun oynayacaksan katıl.
Arda abi yerdeyim. Arda abi yerdeyim. Arda abi.
Oynayacağız. Sırayla hepsini oynayacağız bak.
Hayır maymun değil.
Oynayacağız.
Maymun.
Tamam o da olur. Bir 5 dakika daha oynayalım. Ondan sonra diğer ekrana geçelim. 5 dakika sonra. Kaç.
Kaçmayacağım.
Çınar'da ebelemeye çalışın. Çınar'a ebele. Çınar'a ebelemeye çalış.
Ya ver topu.
Hadi.
Ver topu. Topu ver.
Ay.
Ebesin Çınar. Ebesin Çınar. Geri ebeleme yok.
Var.
Hadi.
Ebe.
Kaç.
Arda abi yani.
Arda abi bir dakika bir dakika bir dakika.
Bence geriye veremezsin sonra çünkü yani oyunun tadı kalmaz.
Tamam. Haydi kaç. Aa. Abla biraz daha durabilir miyiz?
Gel bir dakika oğlum.
Orbay, o şey durabilir mi biraz daha?
Orbay mı?
Orbayla olacak.
Bir 5-10 dakika dursunlar, babaları gelecekmiş çünkü birazdan.
<laughs> Bu arada ebelemedim ki.
Diğer oyuna geçmemiz lazım.
Ne?
Gel oğlum gel. Sana şey alacaktık.
Ha, peki geri gelecek mi?
Parmağın için bant alacaktık ya. Oğlum ben gideceğim, yemek yapacağım. Baban gelecekmiş birazdan.
Ama Arda abi 2 dakika sonra gelirim ben.
Geç kalmayacakmış. Şurada bir yerde eczane var.
Şurada hemen şuradayım sana ya.
Tamam işte hemen şurada.
Geri gelecek değil mi?
Geleceğim geleceğim.
Gelecek.
Gelsin sonra oyunu.
Evet.
Abi.
Ebesin gel ebeleyim.
Değmedi, değmedi, değmedi.
Gel ebele. Tamam gel. Gel ebele ebele.
Değmedi. Değmedi, saç sayılmıyor.
Ebele hadi.
Saç sayılmıyor.
İyi misin?
Ben ebeyim, iyi misin?
Yapma lan yapma. Ya
Biraz yere in hadi. Minacığım dur lütfen dur. Hepsini yapacağım. Bir sabret bir dur. Yapacağım.
Arda abi sence bu gerçek kötü mü?
Evet. Senin mi?
Maket.
Keşke gerçek olsaydı.
Benim telefonum var.
2 liram var mı ya? Su alıyoruz da.
Bakayım. Su mu istiyor?
Evet.
Dur. Dur hallederiz dur. Dur bir dur.
Arda abi sen bana tebeşir verir misin?
Verin.
Arda abi kör maymun hadi daha eğlen.
Yok. Devam edelim.
Hayır.
Kör maymun, kör maymun, kör.
Bir şey oynayacak mı Gülce? Oyun oynayacak mısınız? Oynayacak mı? Oyun oynayacak mısınız? Hey!
Hadi Arda abi.
Kör maymun hadi.
Tamam. Kör maymunla oynayalım, devam edelim.
Nasıl oyun? Oyun ne? Oyun nasıl?
Ya kör yerden şok oynayalım o zaman.
Evet.
İkisini bir oynayalım, evet. Gel.
Gidiyoruz biz.
Oynayacak mısınız?
Yok vallahi.
Tamam, ne istiyorsun? Şunu istiyorsunuz. Gel. Tamam.
Hayır.
İkisini bir oynayacağız. Bekle beni. Anlatacağım şimdi sana. Ne oldu? Siz oynamak istiyor musunuz?
Hayır. Ya Arda abi istemiyoruz, bir gider
Nasılsın abla?
Dikkat et, dikkat et çocuklarım, dikkat et.
Gel. Yok ki bende de. Abi su alacağız da 2 liram var mı acaba? Benim yanımda olsa ben veririm de.
Baba.
Ha, al git.
Orada yere düşen dondurmayı yiyor yere düşen.
Pardon abi. Ah. Nasıl yere düşen dondurma yiyor? Ah.
Sağ olasın Arda abi.
Bir tane mi su alacaksınız? Tamam. Sağ ol abi. Hadi hem körebe hem yerden sok oynayacağız. Anlatacağım. Kör yerden sök. Bir kere normale böyle sen seni. Başlıyorum.
Başla.
Başlıyorum. Bir şey oynamak istiyor musun acaba? Oynayacağım mı?
Yok yok, oynamayacağım.
İstiyorsa katılsın.
Arda abi kör maymununu yerden yüksek mi?
Başladık. Oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oynayacaksanız katılın hadi. Gülce oynayacaksan katıl. Gülce Deniz oynayacaksanız katılın.
Yüksekteyim.
Ee.
Arda abi gel buraya. Arda abi yanındayım. Yüksekteyim. Arda abi ne yapıyorsun?
Bu kör yerden sök.
Nasıl bir şey? Yüksekteyim.
Yüksekte olduğunu söyleyince yerde kerebileme çalışacağım.
Yerdeyim. Arda abi aşağıdayım. Yerdeyim. Arda abi arkandayım. Arkandayım. Yanındayım.
Nerede?
Yerde. Yanında arkanda. Önündeyim. Önündeyim.
İstiyorsa katılabilir abla.
Yok, istemiyorum.
Önündeyim var ya şu an. Önündeyim ha. Baba.
Ah. Değdim. Değdim, değdim, değdim. Gözünü kapat. Kaç. Yerdeyim, yerdeyim, yerdeyim. Yüksekteyim. Yüksekteyken bilemiyor. Gözünü açtın.
Açmadım abi, yalan söylüyorum. Açtım. Tam ebeledim.
Tamam ben ebeyim, bırak.
Ya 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 ya. Buradayım. Yerdeyim. Yerdeyim, yerdeyim, yerdeyim. Yüksekteyim. Aşağıdayım. Arkanda. Ben yerdeyim. Arda abi arkandayım. Çok arkandayım. Yerdeyim şu an. Dikkat et şeye çarp. Arda abi sana diyorum ya. Aşağıdayım. Arda abi. Arda abi. Yok.
Ya.
Buradayım. Arda abi arkandayım.
Nerede?
Arda.
Vay.
Arda abi. Arda abi buradayım.
Oh.
Arkana bak. Arda abi. Arda abi arkandayım.
Değmedim, değmedim, sayılmıyor.
Ay nasıl sayılmadı?
Sen ebe olma. Değdim, ebesin. Gözünü kapat.
Korkuyorum.
Da gözü acıyor bak diyorum ya. Gözünü kapatamıyor, bırak.
Anne ben ebe olacağım.
Gözünü kapatamıyor, gözü acıyor, bırak. Gözünü kapatırken acıyor değil mi? Ben ebeyim.
Arda abi.
Gözünü kapatırken acıyor çünkü.
Arda abi. Arda abi arabaların oradayım. Arda benim gözümü kapatırken benim acıyor. Arda abi. Arda abi on beni ebelersen sayılmaz. Arda abi benim gözüm.
<laughs>
Arda abi.
Can şimdi ağlayacağım, çok zor ya.
Arda abi.
Normal yerde çok daha kolaydı ya.
Evet, evet, evet.
Ah.
Evet.
Şimdi hiçbir şey görmüyorum. Ebe.
Hayır.
Değdim.
Hayır yukarıda.
Yukarıda mıydım? Tamam ben ebeyim o zaman.
Dur dur buradayım buradayım aşağıdayım. Tamam hadi başladı.
Hadi başladı.
Aç gözünü. Ya nerede? Ya Arda abi.
Hayır ben ebeyim.
Hayır abi.
Tamam ebesin hadi ebesin.
Ay,
Ama Dilara gözünü kapatamaz söyleyeyim.
Anlamadım ki.
Ya gözün kapalı yerden sok oynasın. Tam oyna.
Ben de oynuyorum. Kapalı. Ve beni yerde bulmaya. Tamam hadi başlayalım. Ya. Ya. La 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 la. La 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 la.
La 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 la.
Arda abi düşmem değil mi? Ben korkuyorum. Ya ben senin ekipmanın olayım. Dümdüz dümdüz. Ya. Gözümde Arda abi var şu an. Arkanda hemen. Birine dokundum. Arkandayım. Arda abi bir şey diyeceğim. Birine dokundum. Ama birine dokundum ben. Arkandayım. Ya bir şey söyleyeceğim. Bence ebeye dokunan ebe olsun.
Evet, ebeye dokunmak yok.
Bence de. Sen ebesin.
Tamam, bundan
Özellikle bu dokunuyor. Ayrıca ben ona değilim bak.
sonra ebeye dokunmak yok.
Şöyle değdim çocuğa. Ben gördüm.
O fındık fıstık o düşer.
Hadi gel.
Tamam ben ebeyim, hadi gönülde ebeyim.
Ama Arda abi dokunuyor.
Oğuzhan.
Yine dokundum. Hani dokunan ebeydi? Arda abi dokundu. Arda abi arkandayım. Arkandayım gerçekten. Pat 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 pat. Hadi halaya.
Hadi.
Arkandayım. Arka. Arka. Ön. Arka.
<laughs> Var ya kıyamadım.
Nasıl geldi ya?
Olmadı ki sana bir kardeş. Devam edelim, basket mi oynayalım?
Devam. Hayır devam.
Tamam devam tamam.
Sen başlıyor.
Ben ebeyim tamam ben. Ben mi? Ben mi ebeyim? Devam mı? Devam mı?
Evet.
Bak Defne diyor ki yakar top oynuyor mu diyor.
Olur. Bak yakar top.
Oynuyor mu?
Yakar top.
Tamam yakar top oynuyor, fark etmez.
Ama sen kenardasın.
Yakar top hadi.
Hayır. Sen ortadasın. Ben ortadayım.
Ben atıcı olayım bırak.
Sen ortadasın.
Ben atıcı olayım.
Ortada. Sen çok kolay vuruyorsun bizi. Sen ortadasın.
İyi tamam ben ortadayım.
Hayır. Hayır, hayır, ben vurmak istiyorum. Kim sallanmak ister? Sen var.
Bence hemen oyuna geçelim. Oyuna geçelim hemen. Sallama düşer.
Hadi birlikte sallayalım.
Oyuna geçelim hadi. Yakar top oynuyoruz hadi. Zeyno hoş geldin. Yakar top oynuyoruz hadi geçin. Dur Minacığım Mina dur.
Abi salıncak yapacak bana.
Ne yapayım?
Ya salıncak. Ya git ya.
Vereyim ipi sen yap.
Ya bu.
Minacığım çok işim var dur.
Bir versene şuraya.
Hızlı olmamız lazım.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bunlar siyah alalım siyah.
Söyle.
Arda abi. Siyah
Yakar top oynuyoruz, yakar top.
İp atlayalım. Yakar topu.
Sırayla oynayalım. Ne istiyorsun?
Arda abinin yeni şeyi. Yakar topu. Tamam.
Hadi ip mi atlayalım?
Ay bu ne?
Ne istiyorsun?
Yakar topu.
Tamam.
Bu topla. Ay.
Yedi binadan geçecek.
Onu bırak, bu topla oynayalım.
O ne? Ama o çok sert bence ya.
Al.
Hayır, ben bilmiyorum.